Merhabalar, ben Deniz Yoldaç. Limonita Vegan Kasap'ın kurucularındanım. Aynı zamanda da restoranımızda ve kasabımızda satılan ürünlerin üretimini ve argesini yapıyorum. Bugün size restoranımızın kurulduğu günden beri en çok satan ürünlerimizden biri olan tantuni'den bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda kasabımızda da yemeklerde kullanabileceğiniz formunda kullanıma hazır, tüketime hazır şekilde satın alabiliyorsunuz. Tantunimizin bu kadar sevilme nedenlerinden biri öncelikle çok kolay bir şekilde herhangi bir ürünü eklediğiniz an tüketebiliyor olmanız. Dolayısıyla 5 dakikada bir dürümün içerisine koyarak ya da yemeğinize, ev yemeğinizin içerisine pişmesine yakın son 5 dakikasında ekleyerek sağlıklı ve besin değeri yüksek bir öğüne dönüştürebiliyorsunuz. Tantunimizde diğer tüm ürünlerimiz gibi hiçbir katkı maddesi, renklendirici ya da süresini uzatmak için bir koruma maddesi içermiyor. Tamamen doğal koruma yöntemlerinden faydalanıyoruz. Nedir bu? Dondurucu. Ürünlerimizi çoğunlukla dondurucuda saklamanızı tavsiye etme nedenlerimiz de bu. -18 derecede doğal bir koruma yöntemi olarak saklayabiliyoruz. Derin dondurucuda -18 derecede sakladığınızda minimum 6 ay kadar hiçbir tadında ya da dokusunda bozulma yaşamadan muhafaza edebilirsiniz. Artı 4 dereceye, yani buzdolabınıza aldığınızdaysa 2 hafta içerisinde muhakkak tüketmenizi tavsiye ederiz. Derin dondurucudan kullanmak istediğiniz porsiyonu bir gece öncesinden buzdolabına alıp da doğal olarak çözülmesini beklerseniz maksimum verimi elde edersiniz ve tadında hiçbir bozulma yaşamazsınız. Ön pişirilmeden geçtiği için diğer ürünlerimizden farklı olarak sadece mikrodalgada 1 dakika çevirdiğinizde tüketebilir hale gelebiliyorsunuz. Tantuni'den neler yapabilirsiniz? Biz saç kavurma yapıyoruz. Bildiğiniz gibi tantuni dürüm yapıyoruz. Parça kırmızı bitkisel et formunda aslında dilediğiniz ürüne, dilediğiniz yemeğe ekleyerek yaratıcılığınızı kullanabilirsiniz. Biz dediğimiz gibi daha çok tava yemeklerinde, ev yemeklerinde, bunun dışında direkt ekmek arası sandviçlerinizde ya da tostlarınızda, kahvaltılarınızda kullanabilirsiniz. İçeriğine gelecek olursak tantunimiz baharatlar ve yağ dışında, doğru miktardaki baharatlar ve yağ dışında aslında hiçbir ekstra ürün içermemekte. Gluten de içermez. Sadece temas riski bulunduğu için glutensiz olarak satmadığımız bir ürün ama aslında gluten içermediğinden dolayı eğer bir çölyak hastalığınız yoksa rahatlıkla tüketebilirsiniz. Salatalarınıza ekleyerek doyurucu ve doygun bir salata da elde edebilirsiniz. Tantuni kullandığınız tariflerinizi bizimle paylaşarak bize de yeni yaratıcı öğünler keşfetmemize yardımcı olabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Bütün sorularınız ve önerileriniz için her zamanki gibi Instagram'dan ve YouTube yorumlardan bize ulaşabilirsiniz. Afiyetler olsun. Görüşmek üzere.